Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Defneciğim, ne yapıyorsun kızım?
Resim yapıyorum anneciğim.
Anneciğim, mutfakta biraz işim var. Ben işi yaparken sen de kardeşinle ilgilenir misin?
Tabii, hemen geliyorum. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Hı? Vay! Hmm. Hı? Eyvah! Hayır!
Ela, ne oldu? Helikopter, hemen pencereyi kapat.
Aa, olamaz.
Ucuz atlattık. Evet, az kalsın içeri giriyordu.
Ah.
Tehlike henüz geçmiş değil arkadaşlar. Bakın yine bize bakıyor.
Elimi acıttın aptal şey.
Al sana.
Ah! Ah, olamaz.
Pencereyi kilitleyin, çabuk.
Hmm, hmm. İşte yakaladım seni. İmdat! Yardım edin! <laughs>
Geliyorum helikopter, dayan. Ha!
Ah!
Bez bebek, seni fırlatacağım.
Tamam.
Hazır mısın? Aa!
Yuhuu! Ha! Ah! Ah! Hmm. Hmm.
Aman Allah'ım, ne oluyor?
Bizden birini yakalamaya çalışıyor.
Geri dönecek mi sizce?
Hiç şüphem yok. Mutlaka geri dönecek.
Ne yapacağız?
Hmm. Hmm. Galiba bir fikrim var. Hadi arkadaşlar, fazla vaktimiz yok. Ela, sen kabloları pencereye bağla. Helikopter, sen de Ela'ya yardım et.
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi yapalım şu işi.
İşte tuzağımız hazır.
Hmm.
Ah! Ah! Anne! Anne!
Başardık arkadaşlar.
Yuhuu!
Yaşasın!
Evet.
<laughs>
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Eyvah, Defne geliyor. Herkes yerlerine.
Merhaba Aylacığım. Ben yokken canınız sıkılmamıştır umarım.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Girebilir miyim kızım?
Aa, o da ne?
Babaannenin sana hediyesi canım. Hadi aç bakalım.
Canım babaannem. Teşekkür ederim anneciğim. Ne var acaba içinde? Ay, çok merak ediyorum.
Olamaz.
Ne kadar güzel bir bebek. İnanamıyorum. Anne!
İmdat! Yardım edin!
Acil durum. Şaşkın Vosvos'un başı dertte. Yardımımıza ihtiyacı var. Polis, ambulans, güvenlik şeridi oluşturun. Helikopter, sen üstten baksan iyi olacak. Vinç, sen blokları taşı. Ambulans, sen de vinçe yardım et. Evet arkadaşlar, görev zamanı.
Hadi çocuklar, şu enkazı kaldıralım.
Onu hala göremiyorum.
Helikopter, sen daha iyi bir açıdan bakabilirsin. Onu gördüm, işte orada. Bunu ancak sen yapabilirsin Vinç. Demek buradasın şaşkın.
Oo.
Seni görmek güzel şaşkın. Bir çiziğin bile yok. Çok şanslısın. Ama daha dikkatli olmalısın. Bunu unutma.
Hmm.
Ne oldu şaşkın? Neden üzgünsün?
Defne artık benimle ilgilenmeyecek. Yeni gelen oyuncak yüzünden şimdiden beni bırakıp gitti. Bir daha benimle oynamayacak.
Üzülme şaşkın. Defne hepimizi çok ama çok seviyor. Hem seni neden unutacakmış? Hı?
Yüzüyor, balıkçı amca geliyor.
Defne geliyor. Hadi çocuklar, görevimiz tamamlandı. Herkes yerlerine.
Hadi Ela, gel sana odamı göstereyim. Aa, benim canım Vosvos'um. Sen burada mıydın? Bak, seni yeni arkadaşın Ela ile tanıştırayım. Seni çok seviyorum Vosvos. Seni bugün biraz ilgisiz bıraktım galiba. Özür dilerim. Hmm, Ela, Vosvos bugün seni nereye götürsün? Hmm. Hmm, hmm, hmm. İkinizi de çok seviyorum. Şimdi uyuma zamanı. İyi geceler.
Hmm.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hı? Merhaba kızım. Bak seninle kimi tanıştıracağım. Defneciğim, bu Aysel teyzenin oğlu Efe. Beraber uslu uslu oynayın, olur mu?
Hmm. Hmm. Ha. Aa, polis arabası. Hmm. Hmm, hmm. <laughs> Aa, ne güzel araba. Versene bir bakayım. Hmm. Ah. <laughs> Ha? Hmm. Ha. Ah.
Aa! Neden böyle bir şey yaptın? Canı çok yanmış olmalı.
Kızlar arabayla oynar mı hiç?
Sen çok yaramaz bir çocuksun.
<laughs>
Oyuncaklarıma dokunmanı istemiyorum. Dışarı çıkar mısın?
Buradaki oyuncaklar kızlara göre değil. Bence sen çıkmalısın. <laughs> Ha? Heh, sana göre olan bir tek bu varmış.
Hmm. Ha? Aç şu kapıyı, aç dedim sana. Of! Anne!
Ha?
Hı? Hmm. Hadi çocuklar, şu yaramaza unutamayacağı bir ders verelim.
Hı? Ah. Hmm. <laughs> Ah. Ha? Bu da neydi böyle? Ah! Elimi acıttın aptal şey. Defne'nin bozuk oyuncağı işte. Hmm. Aa! Nasıl olur? Bu oyuncaklar kendi kendine hareket ediyor. Ha? Anne! Anne! Oo. Hmm.
Olamaz. O yaramaz çocuk şaşkının tekerleğini koparmış.
Hmm.
Ben gördüm. Tekerlek yatağın altına kaçtı.
Helikopter, Defne geri gelmeden tekerleği ancak sen alabilirsin.
Tamam. Burası ne kadar da karanlıkmış. Işıklarımı açsam iyi olacak galiba. Ha? Hayır, bu değil. Hmm, burada da değilmiş.
Hah, işte buldum. Bir an önce alıp geri dönmeliyim. Defne her an gelebilir. Şaşkın'ın kayıp tekerleğini buldum. Hemen yerine takmalıyız.
İşte oldu. Nasıl hissediyorsun Şaşkın?
Teşekkür ederim çocuklar. Eskisinden daha iyi oldu. O yaramaza dersini vermeseydiniz kim bilir daha neler yapacaktı.
İyi olduğuna sevindim Şaşkın. Ama acele etmeliyiz. Defne her an gelebilir. Herkes yerlerine.
Oyuncaklar hareket etti diyorum.
Ha?
Gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Her şey yerli yerinde duruyor. Oyuncaklar da gördüğüm kadarıyla sapasağlam.
Ha?
Hı?
Ha?
Defne, Efe, bir daha böyle bir şey olsun istemiyorum. Uslu uslu oynayın. Efe, oyuncakları toplamışsın. Hatanı anladın sanırım.
Ee, şey, evet, sanırım öyle oldu. Ha?
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu yaptığım en iyi maket oldu. Aa, anneannem geldi. Bugün onun evinde kalacağım. Ben yokken uslu durun, anlaştık mı? Maketime de dikkat edin. Henüz kurumadı.
Ela.
Elo!
İyi misin? Yaralandın mı?
Çok kötü düştün, iyi misin? İyiyim arkadaşlar, merak etmeyin. Ma, ma, maket! Eyvah, ne yaptım ben?
Üzülme Ela. Sadece bir kazaydı.
Bunu hemen eski haline getirmeliyim.
Maket çok kötü görünüyor.
Bunu asla onaramayız. Şuraya baksanıza.
Vay be, bu maketin içi dışına çıkmış. Hiç umut yok.
Evet, maalesef öyle. En iyisi bunu böyle bırakmak. Eminim Defne başka bir maket yapacaktır.
Hayır, böyle bırakamayız. Defne çok üzülür. Defne bu halini görmemeli. Eğer hep birlikte çalışırsak.
Üzgünüm Ela. Yapabileceğimiz bir şey yok. Tamir edebileceğimizden çok daha kötü. Eminim Defne daha iyisini yapacaktır. Hey, şuraya bakın. Maket, maket onarılmış.
Vay canına, harika olmuş.
Tıpkı eskisi gibi.
Kim tamir etmiş maketi?
Ben yapmadım.
Ben de yapmadım. Ee, kim yaptı arkadaşlar?
Anlaşılan Ela yapmış.
Çok yorulmuş olmalı. Keşke yardım etseydik.
Aslında Ela hepimize iyi bir ders verdi arkadaşlar. Kendi hatasını telafi etmek için bütün gece durmadan çalıştı. Biz umutsuzluğa kapılıp maketi tamir etmeye uğraşmadık bile. Ama o umudunu yitirmedi ve başardı.
Maketim kurumuş olmalı anne. Hemen bakmam lazım.
Ne kadar güzel yaptım. Burayı daha farklı hatırlıyorum. Sanki biraz... Biraz... mükemmel olmuş. Rampa koymuşum buraya. İyi ki yapmışım. Yoksa Vos Vos Ela'yı nasıl ziyaret edecekti? Ela çok yorulmuş ve yeni yatağında mışıl mışıl uyumuş. Ela uyurken ben de kahvaltımı yapayım. Sonra maket evde hep birlikte parti verelim.